Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrepler için Aralık ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım Aralık ayında siz sevgili akrepleri neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Kutlama. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi genel enerjileri yorumlamak için kart çekeceğim. Ölüm kartı, ermiş kartı ve güç kartı. Şimdi üçü de büyük arkana kartı arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim ki siz sevgili akrepler için Aralık ayı değişimlerin, dönüşümlerin olduğu bir ay olacak sizler için. Özellikle de kendinizle yapacağınız büyük bir yüzleşme, kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkına varma, hayatınıza dair yaptığınız bir sorgulama neticesinde kendinize yeni bir yol çizmek gibi büyük etkiler yaratacağınız bir ay olacak sizler için. Bakın ölüm kartı bize şunu söyler. Bir devir kapanıyor, yeni bir devir açılıyor sizler için ve daha güçlü bir şekilde, daha tecrübeli, daha deneyimli bir şekilde çok güzel bir döneme giriş yapacaksınız sevgili akrepler. Maddi ya da manevi fark etmeksizin artık sizin için yeni bir dönem başlıyor. Şimdi ölüm kartı sancılı bir sürecin bitmesini anlatır, ifade eder. Ermiş kartı ise özellikle de ruhsal anlamda, duygusal anlamda yaşadığınız bazı deneyimleri de temsil eder. Yani burada kendinize dair yaptığınız öz eleştiriyle beraber aynı zamanda bazı kişilere elveda diyeceğiniz bir süreç, bir ay olacak sizler için. Daha güçlü bir şekilde başlıyorsunuz yeni bir döneme sevgili akrepler. Kupa Prensi, Tılsım İkilisi ve Aşıklar kartı. Şimdi Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Tılsım ikilisiyle beraber mantık ve duygu arasında bir denge kuracaksınız. Özellikle de önceliklerinizi belirleme, gelecek niyetlerinizi belirleme ya da gelecek hedeflerinize, niyetlerinize dair bir gözden geçirme, öncelik belirleme enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Yani Aralık ayı arkadaşlar biliyorsunuz Yılın son ayı, yeni yıla, yeni hedeflerle, yeni niyetlerle, yeni isteklerle hep böyle bir giriş yaparız. Burada tam anlamıyla böyle bir enerji var. Hani kendinize böyle bir hedef listesi çıkartabilirsiniz. Önceliklerinizi belirleyebilirsiniz. Önceliğim işim, kariyerim ya da para kapımdaki sorunları çözmek gibi bir enerji içerisinde olacağınız da görülüyor. Şimdi detaylandıralım siz sevgili akrepler için. Bakın ay kartı kendine attı. Ay kartı, kılıç sekizlisi, değnek dokuzlusu, kılıç beşlisi ve tılsım ası. Şöyle bir kart daha çekelim, tılsım altılısı. Şimdi sevgili akrepler, burada uzun zamanlı bir iş arayışı içerisinde olabilirsiniz. Eğer çalışıyorsanız çalıştığınız ortamdaki kişi ya da kişilerle bir rekabet, bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. 5 rakamı tarotta kaos enerjisidir arkadaşlar. Yani burada bir kaostan, bir mücadeleden ama sizi yıpratan bir mücadeleden kurtuluş enerjisi var. Ve hayatınızda yaşadığınız bu durumdan kaynaklı yaşadığınız kaygılar, endişeler, belirsizlikler de bitiyor. Şimdi kılıç sekizlisi aynı zamanda arkadaşlar bir kurban psikolojisini de temsil eder. Burada yaşadıklarınız, endişeleriniz, korkularınız sizi o çıkmaza hapsetmesin. Yani burada sorunlardan çok çözüme odaklanmanız gerektiğini öneriyor kartlarımız. Çünkü bu belirsizlikler, bu mücadele, bu kaos sizi oldukça sıkışmış bir enerji içerisinde bırakmış olabilir ve değnek dokuzlusuyla beraber böyle pasif enerjilerde olabilirsiniz. Yani olması gerekenden daha az çaba göstermek, adım atmak, harekette bulunmak gibi. Şimdi tılsım ası ve tılsım altılısı ile beraber özellikle de boğa etkili olmakla beraber oğlak, boğa, başak etkili bir kişiden alacağınız bir destek var. Bu destek size rahat bir nefes aldıracak arkadaşlar. Güçlü biri bu. Bir işveren de olabilir. Yani bir iş haberi de alabilirsiniz. Bir iş nasibi teklifi de alabilirsiniz. Kupa sekizlisi ve değnek ikilisi. Bir kart daha, değnek kralı. Bir diğer enerji ise çalıştığı ortamdan memnun olmayan kişi ya da kişilerden bir türlü hani buraya ısınamadım, bu ortama ısınamadım, burada kendi gücümü, kendi potansiyelimi gösteremiyorum dediğiniz bir işten bir gidiş, bir ayrılık enerjisi var. Ama kalbiniz kırık bir şekilde gideceksiniz. Çünkü burada aslında böyle bir kurtulma enerjisiyle hareket ettiğinizde görülüyor. Gelecek olan bir haberle beraber siz işinizi bırakıp gideceksiniz. Tabii ki de kolektife niyet ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz burayla uyumlanamazsınız. Uyumlanmanız imkansız. Yani ben bugün işimi bırakıp gidecek miyim gibi Düşünmeyin. Şimdi bir haber bekliyorsunuzdur, başvuru yapmışsınızdır, geçici olarak o işte çalışıyorsunuzdur ve o iş ortamının size huzur vermediğini, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi kullanamayacağınızı düşünüyorsunuzdur. Tam olarak size uyumlanan bir enerji. Yani siz alabilirsiniz ama dediğim gibi kolektife niyet ettiğimiz için hepiniz için geçerli değil arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kader çarkı, büyücü kartı, tılsım sekizlisi, kupa altılısı, bir kart daha ve kılıç onlusu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki büyük arkana kartları çok baskın bir şekilde çıktı. Aralık ayı büyük etkiler alacağınız, büyük kararlar alacağınız ve büyük adımlar atacağınız bir dönem olabilir. Hatta şöyle söyleyebilirim ki hayatınızın kırılma noktalarından biri de olabilir. Şimdi büyücü kartı ve kader çarkı tılsım sekizlisiyle beraber özellikle de 8 hafta ya da 8 aylık süreç içerisinde üzerinde emek verdiğiniz, hazırlandığınız bir sınav da olabilir, kendi işinizi kurma süreci de olabilir ya da bir terfi gibi niyetiniz varsa buna dair verdiğiniz bir emek de olabilir. Şimdi burada bir hayali gerçekleşme enerjisi var. Yani uzun zamandır hayalini kurduğunuz ve bu yüzden de çalıştığınız, ürettiğiniz, emek verdiğiniz bir durumla ilgili çok güzel bir başarı enerjisi var ve bununla beraber de sizin için zorlu bir süreç bitiyor sevgili akrepler. Kader çarkı büyücü kartıyla beraber yaratıcılığınız, öncülüğünüz, bir şeyleri başlatma enerjiniz en üst noktada olacak. Yani burada aslında tam anlamıyla böyle bir kılıç sekizlisi enerjisinden büyücü kartı enerjisine geçeceğiniz bir dönem görülüyor ve bir kırılma noktası da yaşayacaksınız hayatınıza dair, kariyer ve iş hayatınıza dair özellikle. Aziz kartı, kupası, kılıç dokuzlusu, Joker kartı, tılsım yedilisi, kılıç şövalyesi, kılıç ikilisi, tılsım beşlisi, kılıç altılısı ve kupa şövalyesi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki giden bir kişi geri geliyor sevgili akrepler. Özellikle de evli olan arkadaşlar ya da uzun zamandır ciddi bir ilişki içerisinde olan arkadaşlar. Şimdi burada kişi sizi en zor zamanınızda yalnız bırakmış olabilir. Hiçbir sebep göstermeden gitmiş, sırtını dönmüş olabilir ve burada bazı sorumluluklarından da kaçmış olabilir. Şimdi kişi pişmanlık enerjisiyle gelmek istiyor, adım atmak istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Çünkü kılıç şövalyesiyle beraber hala sizin ona oldukça öfkeli olduğunuzun farkında, bilincinde. Sizi yeniden kazanmak için çaba göstermek istiyor, gayret etmek istiyor ama burada artık neyi nasıl yapacağına dair bir ikilem yaşadığı bir enerji içerisinde olduğu görülüyor. Yani kılıç beşlisiyle beraber arkadaşlar sizi oldukça zor bir zamanınızda belki de hiçbir sebep göstermeksizin sırtını dönmüş gitmiş olabilir. Çünkü buradaki şey yaşadığınız büyük bir öfke ve kalp kırıklığı, hayal kırıklığı enerjinizde görülüyor. Şimdi kişinin size adım atmasıyla beraber böyle bir rahatlama enerjisi içerisine gireceksiniz. Yani bak gittin gittiğin gibi de geri döndün. Değerimi anladın. Ama burada sizde şöyle bir enerji var. Kişiyle barışmaktan ziyade bana yaşattığını yaşasın. İlahi adalet tecelli etsin. Ben bunu göreyim, bunu bileyim, içim rahat etsin. Bana yaptığı yanına kar kalmasın gibi düşüncelerle kişinin geri gelmesini istiyor olabilirsiniz. Kişinin adım atmasını istiyor olabilirsiniz. Çünkü burada kişiye dair duyduğunuz bir duygudan ziyade bir öfke enerjisi var. Yani bir şeylerin artık eskisi gibi olmayacağına dair bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Bakın Kupa Kralı. Seni çok sevdim, çok değer verdim ama sen beni her seferinde hayal kırıklığına uğrattın. Artık bir şeyleri duygularımla değil, mantığımla hareket ediyorum dediğiniz bir enerji içerisindesiniz. Ve özellikle kişi flörtöz enerjilerde olabilir, çapkın enerjilerde olabilir. Onun hani böyle sevmediğiniz huyu suyu olabilir. Bu yüzden de geçmişte de buna dair tartışmalar, münakaşalarda çok fazla yaşamış olabilirsiniz. Ama son yaşadığınız bir olay tabiri caizse bardağı taşıran son damla olmuş sevgili akrepler. Bir de uyumlanan arkadaşlar için konuşturma kartı çekelim. Karşınızda olsa size ne söylemek ister? Beklentilerini yerine getirebilir miyim? Bilmiyorum. Sorumluluklarından kaçan bir kişi. Seni çok arzuluyorum. Son bir kart daha çekelim. Şu an bir ilişki hazır değilim. Evet, tamamen sorumluluk bilincinden uzakta, günübirlik yaşamayı seven ya da sadece günlük eğlencesini, günlük hayatını yaşamaya çalışan bir kişi de olmuş olabilir. Burada aslında tam anlamıyla bir, nasıl söylesem arkadaşlar, yanlış bir telaffuz kullanmak istemiyorum ama sorumluluk almak istemeyen, ciddi bir ilişkiye kendini hazır hissetmeyen veya bir evlilik içinde dahi olsa o sorumlulukları gösteremeyen bir enerjide olduğu görülüyor. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.